Güzel bir soruyla karşınızdayım. Telegram soru çözüm grubumda bir başka olimpiyatlara giden öğrencim Berke'nin yaptığı hoş bir çözümü sizlere aktaracağım. Birazdan yapacağımız çözüm neden bu kadar kıymetli? Çünkü arkadaşlar birazdan göreceksiniz. Bu soruyu akla ilk gelen yöntemle yapmaya çalışırsanız çok fazla zamanınızı alacak. Ama ikinci yoldan, yani bizim çözeceğimiz şekilde yaparsanız eğer çok daha kısa zamanda bu soruyu çözmüş olacaksınız. Bu da bu sorunun tam ÖSYM standartlarında olduğunu gösteriyor. Daha da fazla uzatmadan sorumuza geçelim. A, B, C sıfırdan ve birbirinden farklı tam sayılar olmak üzere F, R'den R'ye bir polinom veriliyor. FA'nın A küp, FB'nin B küpü olduğunu vermiş. A artı B artı C kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar birçoğumuzun aklına şu gelecek. Hocam şu bilgiyi kullanmak için x yerine A yazalım, A küp eşit diyelim. B yazalım, B küp eşit diyelim. Evet, yani soruda çok düşünmediğinizde akla ilk ama ilk gelebilecek gerçekten de böyle bir çözüm var. Ama burada daha farklı bir çözüm yapacağız arkadaşlar. Bu çözümde şu olacak. Acaba diyorum ki fx'i şöyle mi yazsak? Fx eşittir x üzeri 3 artı. Hani burada x eksi a ve x eksi b çarpanları olsa diyorum. Gerçekten de a yazsam. Bak x yerine a yazdım. Burası komple sıfırlandı. A küp. B yazdım. Komple sıfırlandı. B küp. Yani her türlü burayı çok rahat bir şekilde elde edeceğim. Ama bir de neyim var? Burada bir katsayım var arkadaşlar. Peki buradaki katsayıyı ben nasıl halledeceğim? Bak burada sonuç olarak x karenin önündeki katsayı a. Buradaki x karenin önündeki katsayının da a olabilmesi için bir de burada neyimiz var arkadaşlar? A'mız var. Bakın muhteşem bir şekilde yazdık polinomu. Peki ben bunu böyle yazınca ne oldu? Şimdi bak buradan diyorum ki ben şunları bir dağıtsam mı? X kare eksi ax eksi bx artı ab olarak yazsam. Dur, rahat dur. A ile de çarpsam diyorum. Ax kare eksi a kare x eksi bax artı a kare b oldu. Bir de neyimiz var burada? X üzeri 3'ümüz var. Tamam mı? Şimdi bak burada x'in önündeki katsayı b. Buradaki x'in önündeki katsayı ne? Şurada bir eksi a karemiz var. Şurada da bir eksi ab'miz var. Yani eksi a kare eksi ab aslında b'miş. Tamam mıyız arkadaşlar? Gayet güzel. Başka bir de burada sabit terim olarak c'mizde a kare b'ye eşit. Şimdi buradan güzel yorumlar yapacağız. Bak tam sayı diyor. Bu tam sayı bilgisini iyi kullanmamız lazım. Şimdi diyorum ki burada eksi ab öbür tarafa göndersem. Eksi a kare buradan ab artı b oldu. Buradan da bir b parantezine alsam diyorum a artı 1 olacak eksi a kare. Her tarafı artı 1'e bölersem eksi a kare bölü a artı 1 eşittir b oldu. Şimdi bak burada şöyle bir şey yapalım bak. Şimdi sonuç olarak b bir tam sayı. O zaman a artı 1'in a kareyi tam bölmesi lazım. O zaman da ben işlerimi daha kolaylaştırabilmek adına a kareye geleceğim burada. Normal bir bölme işlemiyle böleceğim. Bak gerçekten içerisinde a defa var. A kare artı a.
Yukarıdakinden aşağıdakini çıkarırsam eksi a kalır. Ben biliyorum ki bu şekilde yazılan bir ifadeyi a eksi a bölü a artı 1 olarak yazabilirim. Yani şu aslında budur. Payları eşitlediğinizde aynı olduğunu göreceksiniz. Lakin dikkat. Burada eksi var. O zaman ben bu ifadeyi eksiyle çarpıyorum. Buradan da b diyorum. Bak buradan yorum yapmak çok daha kolay. Sonuç olarak b bir tam sayı, a bir tam sayı. Buranın da bir tam sayı olması için bunlar ardışık. İki ardışık sayı nasıl tam sayı olabilir? Aşağısının 1 veya eksi 1 olduğu durumda. 1 olması için a'ya 0 vermem lazım ama sorunun başında 0'dan farklı diyor. Yani a burada 0 olamıyor. O zaman burada bu ifadenin eksi 1 olmasını sağlayan a değerimizi yani eksi 2'yi buradan yazıyorum. A yerine eksi 2 yazalım. 2 olsun. Aynı şekilde eksi 2 bölü eksi 1 de yine artı 2 olacak. Buradan da b geldi. 4 eşittir de b oldu. Tamam bak a'yı biliyorum. B'yi de biliyorum. C'yi de bulabilirim artık. Gerçekten de burada a yerine eksi 2 ve b yerine 4'ü yazarsam da c de buradan 4 çarpı 4'ten 16 olacak. Bize neyi soruyor? Bu üç değerin toplamını soruyor. 16. 4 de buradan 20. Eksi 2 de bize 18'i vermiş olacak. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.